Komiser yardımcısı Eren, sen bir şeyler spamlayabiliyor musun?
<laughs> Çok komik ya.
Tamam. Çünkü
Münafık
Hayır.
şey benim demin şeylerimi çaldılar.
adamlar camide adam öldürüyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Dört tane şu silah atıyorsun ya.
Polis münafık deyince tepemize dahil.
Adını şu an hatırlamıyorum.
Nasıl R P ya?
Rifle He, onu çaldılar da dört tane.
Ben bir camiye gideyim.
Benim bana admin vermiş. Neyse.
R P serverda silahlar yerde. Aynen. Kadınlar bölümüne <laughs> çıkıyorum şimdi. Sanırım burası kadınlar bölümü. Evet. <laughs> Seyyar tamirci.
R P server evet seviyorum ama böyle Washington üzerinde editlendiği zaman hoşuma gitmiyor. Tamam, bu map çok iyi. Gerçekten server çok güzel olmuş ama Washington map üzerinde hoşuma gitmiyor.
Alo. Ka- Kardeş benzinci benzinci misin? Yavaş gerek yok. Yaş mısın? Kardeş ben ben kardeş gere- gerek yok.
<laughs> Işıklarda cam silen çocuklar gibi oldu.
Ben benzinci nerede biliyor musun? Kardeş araba tamirli zaten.
Camını sileyim abi.
Tamam kardeş olur. Tamam kardeş olur.
Bir ödeme yapacak mısın?
Para yapayım sana.
Tamam, teşekkürler.
Yapacağım.
<laughs> Oo, bayağı zenginsin.
Al şunu. Al, kar, kardeş al şunu da yüz lira. elli T L daha. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. İyi günler.
Kolay gelsin. Bir şey olduğu zaman karakolun önüne gel.
Gel. yetmiş beş dolduruyor.
Tamam, gelirim.
yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beş de açlık dolduruyor.
Ama bir yemek yemek istiyorum. Aa, böyle sivil olmak daha keyifliymiş aslında. Yemeği nerede yiyeceğiz? Yemekçiler yok ortada. Server tanıtımı gibi oldu. Evet, server'ı geziyoruz. Gördüğünüz gibi her yere yüklenmiş. E, benzin mi içeceğim? Karnım aç.
Admin, aa adminmiş lan bu.
Çık bir daha gelme.
Admin. Şunları bir bana ya, çıkmıyorlar.
Yürüyün lan.
Silah seviyorlar bir de.
Yürü lan.
Heh.
Kim kime çekiyor lan beni?
Silah istiyorsunuz mu şu an?
Kardeşim. Oğlum sen kime çekiyorsun lan?
Buyurun. Silah istiyorsunuz mu?
Evet.
Lan gitti. Buyurun. Lan çık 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 çık. Çık, admin var vallahi banlat. Admin.
Onur.
Nerede? Admin.
Kapıyı aç.
Alma lan.
Almayın, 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 alma, alma.
A a admin galerici var mı?
Bırak.
Admin galerici var mı?
Ali açsana içeri Ali.
Hangi gerizekalı pat? Ya ne patlatıyor?
Ali.
Admin.
Ali kanka kapıyı aç.
Admin.
Şey, mermilerimi ver.
Hoş buldum T K M.
Ali.
Ya benimki taksiyi vermiyor artık.
Admin.
Ali.
Dokunma. Dokunma, dokunma, dokunma. Sadece dokunma.
Yenge artık oyun düşüyor.
T K M. Benim birisi dört tane yatak rifle rack'imi çalmış.
Sen gerçek misin? Bekle bir.
Ne oldu beyler, neye
Sen gerçek misin?
Evet gerçeğim. Evet gerçeğim.
Sen içeride bekle, ben sana mermiyi getireyim. Aa.
Oba oba.
Yine girdik server'a, yine oynuyoruz.
Gerçek mi?
Değil mi?
Tamam bak, açıyor mu açmıyor mu?
Açsana kapıyı.
Oha gerçek Eflin. T K M.
Gerçek lan.
Oha gerçek Eflin.
Eflin.
Ya bu çocuk da hissettiriyor.
Eflin.
Efendim ya efendim.
Oha.
Gerçek.
Evet gerçeğim. Fake falan değilim yani, gerçeğim.
Sen de buraya gel.
Alma içerideki silahları. Parasını verirseniz
Abi beni başka bir yere çeker misin? Bir şey diyeceğim.
Alma. Eflin, senin mesleğin ne?
Admin.
Sen şuradan mermi al.
Admin.
Gel sen şuradan mermi al. Eflin.
Fakeleyene ekleyene.
T K M.
Eflin mesleğin ne? Admine banlatacağım bak. Alırsam banlatırım.
Admin.
Ya burası nasıl?
Alırsam banlatırım.
Ben gidiyorum ya.
Eflin mesleğin
Efendim ya efendim.
T K M.
Bizim e, arkadaş çıktı.
Kaç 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 kaç, arkana bile bak.
Ya bir bakın bakın.
Kanka bayağı.
Benzinci açılmıştı en son belki.
Eflin biz de hadi gidelim.
Oha Eflin.
İçerideki silahları
Eflin bir şey sorabilir miyim?
Anlatacağım.
Sorabilir miyim?
Ha, sor sor, kurtuluş yok, anladım, sor.
Şey ki e, e,
Vur.
e, yardım etmişsin.
Anlamıyorum, aynı anda konuşuyorsunuz.
Havaya, havaya.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Çekilin çekilin.
Kim yemek satıyor ya? Benim yemek almam lazım.
Peşinden koşmayın.
Gelin ben vereyim.
Ne oluyor orada? Alırsam
Vereyim ben.
Hayır.
Ve
Çıkın.
Oğlum sıkmayın abi, bir manyak mısınız?
Admin abi. Admin abi, admin abi. Eflin mesleğin ne Eflin? Devriye aracı lazım.
Eflin yemek vereyim mi?
Evet yemek istiyorum.
Oğlum,
Nerede yiyeceğiz?
Yemek vereyim.
Rahat bırakın.
Gelin size yemek ısmarlayayım.
İnsan insan, rahat bırakın lan.
Yemek satan birini bulun, yemek ısmarlayayım size.
Lan
Yere attım.
Lan peşinden geçin hayvan herif.
Gelin vereyim. Gelin vereyim ya.
Bir, bir daha iki, iki mermi aldım ben
Gelin.
Yok mu ya hiç yemeği?
kendime o iki aldığım mermiyi attım. Benzinci açık mı beyler ben?
Gerçek Eflin değil beyler.
Benzinci açık İki tane mermi vereceğim.
Yapma, yalan bu yalan. İnanmayın.
Aldın mı mesleğin ne?
Ben benzinci.
Oh my god, kafam şişti.
Ses değiştirici, değiştirici kullanıyor bu. İnanmayın buna.
Beyler Eflin senin Eflin senin mesleğin ne?
Polis bey bir dakika, polis geldim. Benzin
Hala Eflin diyorlar. Canlara bak sen.
Gelin çekilin.
Anan yaşındaki kız lan.
Eflin mesleğin ne?
Ananın yaşındaki kız.
Eflin gelin vereyim ya.
Ana ne diyeceksin oğlum, ne Eflin'i lan manyak.
Gelin yemek.
İnsan abla da terbiyesiz bana.
Gelin. Çıkmayanlar
Alo şşş, hop bir sakin ya, yeter, bir dakika kafam şişti. Bir sakin.
Abla senin
Param var, gelin server'a girmişken size bir yemek ısmarlayayım.
Eflin teyze
Kim yemek satıyor? Yemeğe gidelim hep beraber.
Eflin teyze diyeceksiniz oğlum.
Şu atlamış oluyor hemen.
Çüş teyze.
Alo.
Teyze diyeceksin.
Abla sen
Sese bak sese. Ben abla diyebilirim.
Eve bakıyorum ev. Alo ben da daire bakıyorum daire.
Ya gerçekten yemeğe ihtiyacım var.
Abla sen mesleğin
Susadım ya. Yemek yok.
Ben ben çok açım. Yemek versene abla.
Vereyim, gel vereyim.
Abla ya.
Kim yemek satıyor?
Abi.
Gel,
R P'ye bak, olay değişti ya.
Abla al, abla bak sana.
Abla açım abla, ben yemek yiyeceğim. Bana ver lan onu.
Abla gel sana yemek vereyim.
Açım ben, yemek ver.
Abla gel benim yanıma.
Gitti.
Abla yemek verme abla.
Abla gel
Ya işte hiç giresim gelmiyor.
ben abla,
Böyle bir olay var. Sağ olsun canlar hiç yalnız bırakmıyor.
Abla ben abla para var mı abla?
Para var kardeşim, gel. Atıyorum paralarımı, harcayın.
T K M at, at.
Sen yemek vereyim mi?
At at harcayacağım hepsini.
Yemek vereyim mi?
Oo. Maşallah maşallah subhanallah. Subhanallah bismillah.
Alın sizin olsun paraları. Yeter ki beni yalnız bırakın. Yapma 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 T K M yapma. Öldürme çocukları.
T K M abi. T K M abi. Admin.
Aa çok güzel olmuş.
Bir dakika, ben admine bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Bir iniyorum.
Ya yemekçi yok mu T K M? Yemekçi yok mu?
Oha.
Karşı alma onları, alma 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 at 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 at. O paraları at, o paraları at. O paralar senin.
He tamam.
Ya kesinlikle ver, susuzluğum on dokuz yani.
O paralar senin.
Ben bir M R alayım, yok mu? Ha bak burada varmış.
Baş, başka var mı?
Başka var mı?
Bunun
Bunu da alayım ben.
başka yok.
Başka varsa at. Buradakileri alayım.
Oha müzik çalıyorlar bir yerde.
Ya admin sayende bütün itemlerim gitti lan. Emeğim gitti lan. Puh.
Server arkadaşlar büyük ihtimalle yeni açıldı.
Admin.
Tamirci
Şu an onun için düzenli yok ama çok güzel bir server.
Geliyorum. Açın kilidi.
Ben bir kere daha girmiştim, modlarını gördüm, bayıldım, efsane, çok gerçekçi.
Bin tamirci
Kesinlikle girin. Hani benim ben de R P açtım ama bu
Gelmiyorum.
Bir arabayı sana ben.
online çok daha iyi.
Daha demin oyun kasıyor. sıfır F P S alıyorum.
Senin sayende bütün itemler gitti admin.
Efendim istediğim hiçbir şey yok, teşekkür ederim. İstediğim hiçbir şey yok, sağ ol.
Beş bin.
Sıvat geç kaldık Sıvat.
Kardeşim kardeşim.
Ya abi itemlerim gitti, ver lan. Ver lan
Attım yere item ben de olanlardan, alın sizin olsun.
Sıvat bölgesine geç kaldık.
Maalesef başka itemim kalmadı verebileceğim.
Admin neredesin lan? Ulan admin bütün itemlerimi aldın götürdün lan. Yarı beş saatten beri uğraşıyorum lan bana.
Admin, admin, senin yüzünden öldük admin.
Aç, uğraşıyorum lan sabahtan beri.
Admin, admin. Senin Allah belanı vermesin.
Suat bölgesine on dört.
Şöyle bir daha.
Admin ne bileyim admin ölüyorum yapma.
Admin neden insanları öldürüyorsun?
Ya öldürme öldürme mal mısın?
İnsanları öldürmesene, itemleri gidiyor hepsinin.
Admin insan öldürüyor. Şok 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 şok.
T K M öldürmesene çocukları.
Aynen, bizi öldürme. Biz çocuğuz.
Bak Eflin abla ne diyor? Bak öldürme diyor.
E tabii ki öldürme ya.
Beyinsiz.
Evet ama anlamıyor. Öldürme diyor, anlamıyor musun?
Ayıyı çek lan, ayı çek.
Mert kardeş.
Eline karambit almış geziyor.
Mert kardeşim.
Puh sıfatını senin.
<laughs> Şu
Mert kardeşim.
Oyundan çıktı. Oo delirin.
Çınar nasılsın?
La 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 la. Çınar nasılsın dedi lan, cevap versene.
Çınar nasılsın? Çınar nasılsın ne bir soru sordu sana.
Çınar nasılsın?
Yapmasana ya.
Kardeş, kardeş o silah verir misin bana tüfek? Aa satmayayım mısın? Tamam tamam.
Çok ses var Allah darlak geldi.
Adam içimde doğdu.
Oha dramlara bak.
Ay ay.
Çınar nasılsın diye bir soru sordu admin. Neredesin lan?
Binin.
Ananı
Askerler binin.
Oha.
Eflin ablayı da al, ablayı da al.
Eflin abla binin. Eflin abla binin.
Abla bize yardım
Eflin
Eflin ablayı al.
et abla.
abla binin.
Eflin abla
Kurtarayım.
Yardım et.
kaçıyor.
Eflin abla binin.
İn sen, Eflin abla sürecek, in in. Eflin abla sürecek, in.
Sürmeyeceğim ya. Hayır istemiyorum.
Yıkanayım ya.
Eflin abla sürecek, in in.
Hayır istemiyorum. Teşekkürler
Eflin
Eflin abla
istemiyorum ama.
abla ister misiniz binmeyi?
sürecek, insene mal.
Tamir edeyim mi? Polis bey arabanızı tamir edeyim, durun.
Allah'ım çok teşekkür ederim hepinize ya beni sevdiğiniz için
Bedava. Suat Bey
Lan Eflin
ama istemiyorum.
durun. Arabanızı patlatabilirim.
abla sürecek, insene mal.
Arabanızın canı beş.
Çok tatlısınız gerçekten, çok teşekkürler.
Durun arabanızı tamir edeyim. Teşekkürler kardeşim ya.
Abla bize yardım et.
Ellerine sağlık.
Abla bana para ver.
Bedava.
Cancağızım bütün paramı döktüm az önce.
Ben sana
Hiç
Tamir et.
ben
param yok.
T
sana vereceğim gel.
Ama dram
T T T T T
Sana vereceğim ya.
verebilirim. Silah mermilerim var.
Durun yükleyin.
Dilenci olacağız burada.
Vereyim mi?
Sal arabayı bana ben süreyim.
Bunlar var maalesef param yok.
Abla iyi niyetli çıktı bak. Aynen ben vereceğim sana merkezde, bekle sen de.
Teşekkürler kardeşim. Gerek yok ya.
Abla olsun.
Tamam.
Ben
Hala abla diyor.
İyi günler.
seninle geleceğim.
Oğlum ben bir map'i gezeceğim ya.
Eflin abla
Çıkar ben.
Şu an düzen oturmadığı için
Komutanım
Eflin arabaya.
Abla, abla seni gezdirelim abla.
oynayamayacağız büyük ihtimalle.
Oğlum arabayı çalıyorlar.
Atla atla abla. Gezdireyim seni abla gel.
Üstüme geçtiler ya.
Deli bir ping var. Arabaya binmek akıl kârı değil yani şu anda.
Abla bin abla.
Piksel piksel ilerleyeceğim. Aa yok ben çıkıyorum.
Abi pardon abi.
Tamam canlar ben çıkıyorum. Allah'a emanet olun. Sizlere iyi oyunlar. Aa, düzen oturduğu zaman tekrar gelirim.
Size de hoşça kalın arkadaşlar.
Eflin abla arkadaşlık kabul eder misin?
Gördüğünüz herhangi bir server'a girince hep
Arkadaşlık kabul eder misin?
Çıkma Eflin abla.
yaşadığım olay bu. Canım yine gelirim.
Rica ederim.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada hepinizi videoya aldım.
Arkadaşlık kabul eder misin?
Kanalımda paylaşacağım sizleri birazdan.
Oo!
Hoşça kalın.
Ayağımda admin.